Çatır çatır ses geliyor. Triger'e baksana ya. Neredeyse sente atlatıp motoru dağıtacak. Yerinden çıkacak ya, şuraya bak. Ulan nelerle karşılaşıyoruz ya. Renault Master iki. Triger'in gergisi boşa çıkmış. Ee, mecburen takım olarak triger setini değişeceğiz. Buralarda vıcık vıcık yağ gelmiş. Bir temizleyelim, bir görelim bakalım. Ama şu gördüğünüz otomatik gergi boşa çıkınca triger kayışı da gevşemiş arkadaşlar. Şuraya bak ya. Eksentriği kilitleyelim abisi. Üstten eksentrikleri kilitleyelim. Hadi bakayım. sekiz dokuzu ver bana. Aparat koydum ya yukarıya.
Aparat yok usta.
Var yavrum var. Sileceğin yanında. Canım ciğerim. Bebeğim. Heh. Koy o aparatları.
Tamam.
Tamam. Öbür aparatı da koy.
Bitti usta.
Tamam.
Hangi yok anahtar usta?
Evet, gergi bozulmuş. Triger kayışından ziyade. Balata spreyi getir, şuradaki yağları bir yıkayalım bakalım.
Tamam usta.
Hadi bakayım abisi.
Dayco triger setimiz. İki tane gergi bilyası, cıvatalarımız da yeni. Eskiden triger setin içine bu cıvatalar konmuyordu. Eski cıvatalar da sünmüş oluyordu. Tabii ki haliyle bazen cıvatalar kopabiliyordu. Dayco'da Renault Master için teflonlu triger seti var arkadaşlar. Teflonlu ne demek? İçindeki şu beyaz örgü var ya, o teflon demek. Yani kayışın kopmamasını sağlıyor. Bu arada Master ikinin kayış numarası. Evet. Belki de en kısa triger seti Master ikilerde var arkadaşlar. seksen dokuz diş. Şimdi takacağım onu. Evet. Şuradaki cıvataları gevşettik. Burada kitlememiz var. Burada kitlememiz var. Gergimizi yeni cıvatasıyla birlikte takıyoruz. Gergi değil, avare bilye bu. Otomatik gergimiz de bu arkadaşlar. Göstereyim. Otomatik gergi. Kayışımı alayım. Evet. Bir dakika. Tut bir dakika şunu. Şuradan bir diş atlatalım. Daha rahat takalım. Heh. Şimdi daha rahat oldu.
Ver. Hemen şurada bir çentik var. O çentiğe şuradaki kanal girecek. Şuradaki çentiğe otomatik gerginin kanalını sokacağız. Evet. Civatayı sıktıkça o oraya oturacak. Hafiften şöyle tutalım. Heh. Şu şekilde. Civatayı sıkınca girdi. Bu videoyu çekerken daracık yerde zorla çektiğimizi de unutmayın. Kamera oynayabilir arkadaşlar. Evet. Tamam. Alt alyanı ver. Şimdi arkadaşlar otomatik gergiyi çeviriyorum. Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Gördüğünüz gibi tam çenteye geliyor. Neresi geliyor? Şurası. Ve pim de oturmuş vaziyette. Ver on üç yıldızı. Şuradaki pim oturdu. Buradaki işaretler tam geldi. Gergimizi sıktık. Şimdi eksentriğin üç tane cıvatasını, burası emme, burası egzoz. Egzozun üç cıvatasını, emme eksentriğin üç cıvatasını sıkacağız. Aparatları çıkarıp marşa basacağız. Ver bana.
Aparatları çıkar.
Tamam usta.
Toyota.
Pompayı sökmek lazım.
Mustafa bir tane Toyota geldi. İtecekleri bozuk.
Toyota mı?
Toyota bir altı benzin.
Ha.
Yeni kasa.
Bu daire başa. Şimdi pompayı sökeceğiz. Pompayı pompacıya göndereceğiz. Pompadan değilse tesisattansa götürüp gidecek arabasını da.
Tesisattan gibi geliyor bana.
Bana da aynı geliyor da nasıl çözeceğiz, nasıl olacak? Şimdi uğraştır.
Sök abi sonunda. Eh. Şunun sesini duyalım da toplasın. Alttan aparatı da çıkarayım.
Bitti usta.
Sökelim pompayı. Ne yapayım anasını satayım var ya.
Önce bir elektrik tesisatını nerede baktırabiliriz ki Mustafa?
Adam diyor tesisatına baksam şimdi iki üç gün uğraşacağım diyor. Ondan çıkmazsa diyor. Adamdan bir şey de talep edemem diyor.
on dört on beş yıldızı ver bakayım ya.
On beş usta.
Hı hı. Az önce buradaydı.
On beş lokma var usta.
Yıldız diyor abi, yıldız yıldız.
Yok yok az önce buradaydı ya.
Yıldız bitiyor.
Motoru bir tur çevirelim. Sente yanlış olur, bir şey olur. Marşa bas Hüseyin. Aldım, hepsini aldım. Bir dakika.
Dur abi dur dur.
Bekle.
Bekle.
Bas marşa.
Bak.
Stop et. İşlem tamam. Son sıkılık kontrolünü yapalım, bitsin. Yeni kayışımız kütük gibi oldu. Otomatik kendisi ayarlıyor. Evet. Arkadaşlar üç yüz otuz lira triger seti, iki yüz elli lirada işçiliği var bu arabanın. En son trigerin kapağını takıyorum şimdi. Bir sileyim ya. Bir sileyim şunu ya.